Bir sabah, televizyonlar ve telefonlar aynı haberi veriyor. Güneşte dev bir patlama oldu. Tüm dünyada elektrikler kesilecek. Şehirler birer birer karanlığa gömülüyor. İnsanlar pencerelerden dışarı bakıyor. Sokaklar sessizleşiyor. Önce Japonya karanlığa gömüldü. Sonrasında diğer ülkelerin haber kanalları birkaç saat içinde elektriklerin kesileceğini söylüyor. Sokaklarda insanlar toplanıyor. Bazıları komplo teorileri konuşuyor, bazıları ise sessizce bekliyor. Kesintinin kaç gün süreceği belli değil. Marketler hemen yağmalanıyor. Bilim insanları sessiz, gökyüzünde hiçbir olağanüstü hareket yok. Ama medya hala aynı hikayeyi anlatıyor. Günler geçiyor, elektrik hala yok. Herkes güneş patlamasını konuşuyor ama ortada hiçbir kanıt yok. Komplocular, ulus devletler döneminin bitmesi için ülkelerin ekonomik, ruhsal ve psikolojik olarak çökmesi gerekiyordu. Bu da bir projenin parçası diyor. Dünya şokta. Ama çözüm yok. Sokaklarda kaos hakim. Devletler hakimiyet kurmakta zorlanıyor.
Bir cuma günüydü. Herkes hafta sonunu iple çekiyordu. Ayın on birinci günüydü ama her şey normal görünüyordu. Dünya vızıldıyordu. İş, oyun, güneş ışığı. Ta ki bir anlık titremeye, her şeyin değişeceğinin ilk işareti, sonra karanlığa kadar. Ani ve beklenmedik bir çöküş. Sadece bir şehir değil, sadece bir ülke değil, her yer. Gezegenin tamamı karanlığa gömüldü. Işıklar tüm dünyada söndü ve bir sessizlik çöktü. Kimsenin daha önce bilmediği kadar derin. Tam bir yokluk. Hayatlarımıza güç veren, görünmez kuvvet olan elektrik bir anda yok oldu. Aniden ve açıklama olmadan. Şalterin çalışmayı durdurabileceğini hiç hayal etmemiştik. Bu imkansızdı. Ama durdu. Bildiğimiz dünya yok oldu. İnsanlar sigorta kutularını kontrol etti, umutsuzca bir çözüm aradılar. Komşularını aradı, telefonlar ölüydü, İletişim kesildi, sokak lambalarının tanıdık parıltısı gitmiş, yerini sonsuz bir karanlık almıştı. Her yerde zifiri karanlık. Arabalar durdu, uçaklar gökyüzünden kayboldu ve medeniyetin uğultusu durdu. Her şey sessizleşti. Uyarı yoktu, fırtına yoktu, saldırı yoktu. Sadece tam, küresel bir elektrik kesintisi. Tamamen beklenmedik bir durum. Herkesin dilindeki soru, neden, bu nasıl olabilirdi? Ve şimdi ne olacak? Gelecek belirsizdi. Büyük sessizlik barış değildi. Dünya nefesini tutmuş, kaosu bekliyordu. Ne olacağını kimse bilmiyordu. İlk sorun bilgiydi. Bilgiye erişim tamamen kesilmişti. Hiç yoktu. Televizyon yok, artık yayın yok, internet yok, bağlantı kesildi. Radyo yok, frekanslar sustu. Dedikodular, doğrulanmamış söylentiler, gerçeklerin yerini aldı. İnsanlar, modern dünyada ne kadar izole olduklarını fark ettikçe korku hızla yayıldı. Su aniden akmayı durdurdu. Tuvaletler sifon çekmedi ve temel hijyen standartları bir gecede çöktü. Hastalıklar ve savunmasız insanlar, hayati tıbbi cihazlar aniden bozulunca elektrik kesintisinin gerçek ve acımasız dehşetiyle yüzleşti.
Şehirler bir anda karanlık beton ormanlara dönüştü. Metrolar yerin altında takıldı, asansörler kabus gibi dondu, gökdelenler ölümcül tuzaklara dönüştü. Modern yaşamın karmaşık tasarımı, en büyük ve en zayıf noktamız oldu. İnsanlar hayatta kalmak için kendilerine ve en yakınlarındaki insanlara güvenmek zorunda kaldı. Güven nadir ve değerliydi. Çünkü her gölge potansiyel bir tehdit saklayabilirdi. Şehrin bir zamanlar tanıdık olan sesleri tamamen soldu. Yerini ürkütücü bir sessizlik ve toplumun acı verici çözülüşü aldı. Ekonomi bir gecede yok oldu. Para, ölü ekranlardaki sayılardan ibaretti. A T M'ler, bankalar ve küresel finans sistemi işe yaramaz hale geldi. Zenginlik yeniden tanımlandı. Yiyecek ve güvenlik yeni para birimi oldu. Süpermarketler boşaldı, yiyecekler bozuldu ve tedarik zincirleri koptu. Açlık gerçek bir tehdit haline geldi. Hastaneler elektriksiz kaldı, yedek jeneratörler bozuldu ve ilaçlar bozuldu. Doktorlar ve hemşireler azalan kaynaklarla imkansız seçimlerle karşılaştı. Ulaşım durdu. Arabalar, trenler, uçaklar hepsi işe yaramazdı. Dünya küçüldü, hareket ve yardım imkansızdı. Hükümetler ihtiyacı olanlara ulaşamadı. Hepimiz kendi başımızaydık. Bu yeni dünyada birinci kural sakin kal. Panik sadece kaynakları tüketir ve aklı bulandırır. Derin bir nefes al ve durumu değerlendir. Suya, yiyeceğe ve barınağa odaklan. Yeni önceliklerin bunlar. Bunlar olmadan başka hiçbir şeyin önemi yok. Temiz içme suyu sağla. Yiyecekten daha önemli. Susuzluk hızla zayıflatır ve öldürür. Malzemeleri idareli kullan. Bozulmayanlar senin hazinen. Her birini dikkatlice say ve ne zaman kullanacağını planla. Ne yenebilir öğren ama dikkatli ol. Bilgi hayatta kalmaktır. Zehirli bitkiler her yerde olabilir. Bir topluluk oluştur. Bunu tek başına yapamazsın. Güç sayılarda yatar. Kaynakları birleştir, becerileri paylaş ve güvenlik için organize ol. Dışarıda tehlikeler var. Güven kazanılmalı, açık kurallar belirle. Herkesin aynı sayfada olduğundan emin ol. Zihniyetine uyum sağla. Eski dünya gitti. Yeni bir gerçeklik var. Temel becerileri öğren, ateş yakma, ilk yardım, yön bulma, kendini savunma. Telefonunu unut. Pratik yetenekler şimdi önemli. Teknoloji seni kurtaramaz. Becerikli, dirençli ol ve asla pes etme. Umutsuzluğa kapılmak kolaydır ama savaşmaya devam etmelisin. Hayatta kalmak uyum sağlama ve toplulukla ilgilidir. Birlikte bu yeni dünyaya dayanabiliriz. on gün boyunca dünya karanlıktaydı. Zaman yavaşladı, günler birbirine karıştı. Herkes mum ışığında toplandı, eski hikayeler anlatıldı, komşular bir araya geldi. Gündüzleri güneşin peşinden gidildi, geceleri yıldızlar rehber oldu. Zorluklar büyüktü, su taşındı, yemekler paylaşıldı, yardımlaşma arttı.
Kimi zaman umutsuzluk, kimi zaman umut vardı ama herkes birlikte mücadele etti. Onuncu günün sabahı bir anda ışıklar geri geldi. Şehirler aydınlandı, insanlar sevinçle birbirine sarıldı, aileler yeniden buluştu. Teknoloji ve modern hayat geri döndü ama artık her şey daha değerliydi. Karanlıkta öğrendiklerimizle hayatın kıymetini daha iyi anladık. Artık ışıklar yanarken umut ve minnettarlık her yerdeydi. Bu on gün bize insanlığımızı ve birlikte olmanın gücünü hatırlattı. Gelecek artık daha parlak çünkü karanlıkta bile birlikteyiz. Ve en önemlisi her yeni günün bir armağan olduğunu asla unutmadık.
Happened with a successful electromagnetic pulse attack. Electromagnetic pulse is essentially a, a peculiarly sized nuclear device that, it, that becomes a giant lightning strike. It doesn't kill by radiation or by, uh, by the power of the shock wave, it, it, but it knocks out all the electrical uh, appliances, including the generating system that produces the electricity, including cars that have uh, uh, traditional electrical devices, all the telephones. And if you look at the size of the electrical generating system, it's not replaceable. I mean, the, the length of time it takes to replace that, particularly in a society which has lost electricity, is staggering. And Fortune accurately describes what, what would the catastrophic consequences be at a human level if you tried to live in a non-electricity world, given the way we built our civilization.